Tokat'ın Erbaa ilçesi renkli bir festivale ev sahipliği yaptı. Pandemi nedeniyle 2 yıldır ara verilen Uluslararası Geleneksel ve Kültürel Yaprak Festivali'ne ilgi yoğundu.
Başlayın.
Hadi bismillah.
Tokat'ın Erbaa ilçesinde düzenlenen 22. Uluslararası Geleneksel ve Kültürel Yaprak Festivali birbirinden renkli görüntülere sahne oldu. Festival kapsamında düzenlenen yaprak sarması yeme yarışmasının birincisi 17 yaşındaki Sümeyye Çevik oldu. Çevik 60 saniyede 23 yaprak sarması yedi.
Erbaa Festivallerini duyunca zaten katılmak istiyordum. Sonra kardeşimle karar vermiştik, katıldım, birinci oldum. Gayet mutluyum.
Erbaa Belediyesi tarafından düzenlenen festivale ilgi yoğundu.
Burada standlarımızla beraber insanlarımız yarışmalara, etkinliklere katılıyorlar. Çok güzel inşallah 3 gün geçirip 2 yıldır özlemini yaşadığı bu festivali gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Amacımız insanları rahatlatmak, coğrafi işaretli ürünümüz olan yaprağımızı da tüm dünyaya tanıtmak, onun katma değerini artırmak amaçlı bu festivali düzenliyoruz.
2 yıldır pandemi nedeniyle ara verilen festivalde konserler ve dans gösterileri de düzenlendi.